Oo merhaba.
Oğluyla açmış.
Niye açmış?
Oğluyla. Oğlu. Kafasındaki
Niye açmışım ya tövbe. Oğlum niye açmışım oğlum? Anlamadım ki niye açtım oğlum?
Acaba farklı bir şey mi gördüler?
Bilmiyorum, bir şey açmıyor da.
Açayım.
Denk geldi ya. İki tane taş gibi kız ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ses geldi. Kızlar bana aşık oluyor oğlum. Benim bu yakışıklılığıma.
Kızım.
Ya o değil de o üç kız daha gelsin ya. En soldaki kapalı olan var ya. Sen demişsin ki senin adın işte şu Fadime, sen demişsin Fatma, öbür öbür diyor ki benim ismim ne diyor sana soruyor da sen cevap vermemişsin.
Yemin et.
Kız orada küsmüş sana.
Evet. Oğlum yavaş ye la yavaş. Yavaş ye. Boğulacaksın yavaş yavaş.
Bana dedi.
Ne, o niye öyle yapıyorsun sen? O ne ya öyle? Ben burada şimdi tek olsaydım oraya sansürlerdim.
Aslında diğer diğer taraf diğer tarafı sansürleyip yapabilirsin.
Şu an bizi dinliyorsun, ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Hiç sana yakışmadı. Bu bizim aramızda bir şey. Neden lan? Lan tamam lan şey yapma. O senin yengen ya. Ana yine bu.
Ya niye bu ya?
T şans işte. Göt kokuyor burası ya.
Geçme. Osurdun mu? Biraz ben biraz ben geç.
Hayır, haberi göt kokuyor. Al, al. Kız yok yok. Şu ehliyeti bir kazanayım da.
Spiderman mi koydun lan?
He. Merhabalar.
Tobeyci misin?
Oy, Tobey Maguire birinci sıra.
Hı. Adam adam şöyle yaptı.
Kız ne yaptı? Öyle mi yaptı?
Evet, duydum.
Aga be. Görmedim ki ben. Kız o kadar bak. Kız bana aşık oluyor, ben ona bakmayınca üzülüyor. Ben ona şey oluyorum, kalbim kırılıyor. Kızlar, rica ediyorum benden etkilenmeyin. Rica ediyorum ya.
Aras Kargo.
Ayıp oluyor lan. üç, iki, bir.
Getir bir
Hop.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk.
Getir bir mutluluk getir.